F L P üç yüz altmış eğitimimize başlıyoruz. Biliyorsunuz e, Paris'te büyük bir şokla ne yaptı? E, Greg bedava yaptı F L P üç yüz altmışı, biliyorsunuz doksan gün ücretsizdi. Şu anda tüm F P O'lara F L P üç yüz altmış ücretsiz. Tabii bütün F P O'lara derken sadece asistan süpervizör ve üzerine. O yüzden e, özellikle bu akşam onlara değineceğiz. Ücretli üç yüz altmışa da değineceğiz ama ücretsizine şu anda geçişle ilgili ve kullanımla ilgili değişiklikler var. Çok soru geliyor. Her dakika artık e, bunları çözelim inşallah. Sizler de öğretin ve öğretin ekiplerinize puanlara bakmayı. Çok kısaca kendimden bahsedeyim. İsmim Seyhan Öztürk, evliyim, iki oğlum var. Eşimle birlikte bu sektöre iki bin altı yılında tanıştık. iki bin sekiz yılından beri de Forever ürünlerini kullanıyoruz ve tek iş tek gelir olarak Forever'la çalışıyoruz. E, Forever'da bu üç yüz altmış dediğimiz bu raporlama eğitimini de, şey raporlama programını da iki bin dokuzdan beri kullanıyoruz yaklaşık. on altı yıldır bu raporlamayı kullanıyoruz. Ekipler olarak işte Eagle olmakta, Chairman bonusu kazanmakta da çok faydalarını gördük. Tabi o zamanlar bu kadar gelişmiş değildi. Şu anda çok çok daha gelişmiş ve anlık data veriyor, anlık bilgileri veriyor. Bu çok çok daha güzel bir şey. Ee, yani biz o zamanlar ayda bir rapor falan alıyorduk İstanbul'dan falan filan. Şu anda dehşet iyi durumda yani program. Ufak tefek sorunları var ama onlar düzelecek. Sizlerin de bulduğunuz e, böyle tavsiyeleriniz varsa programın içinden de biliyorsunuz ayarlar kısmından önerilerinizi belirtebiliyorsunuz. Veya hani orayı bulamaz veya yaparsanız isteklerinizi, arzularınızı e, infoya atabilirsiniz. F L P müşteri hizmetlerine infoya atabilirsiniz. Onlar iletirler. Yani programın yazılımı Forever'da olduğu için bizim isteklerimiz dolayı e, yönünde, isteklerimiz yani distribütörlerin istekleri yönünde gelişmeler, değişiklikler yapılıyor. Bunu biz çok defa yaşadık on altı on yedi yıldır. Ee, mesela ilk zamanlar dört ayda değildi bu şeyler biliyorsunuz. iki aydaydı müdürlükler. O zaman mesela kaydığında bir ay yok oluyordu. Orada ben mesela önermiştim. üç ay yapabilir misiniz? Bir ay kayınca göremiyoruz diye son aylarda yapmışlar da üç aya çıkarmışlar. Şu an mesela dört ay. Son dört ayı görebiliyoruz gibi. Yani sizlerin de güzel fikirleriniz varsa katılımcı olabilirsiniz. F L P üç yüz altmış ikide Smile Team yapar onları da inşallah. Evet diyoruz ve herkes katılmıştır diyoruz, artık başlayalım eğitime. Şimdi F L P üç yüz altmış nedir? Faydaları nelerdir?
Bunları bahsedeceğiz. Ee, bir bize dediğim gibi strateji belirlemede, planlama yapmada ve işinizi büyütmede, yani bu yılda slogan Grow biliyorsunuz, büyüme, Let's Grow, hep birlikte büyüme. F L P üç yüz altmış da buna destek oluyor. Nasıl oluyor? Onları anlatacağız. Şimdi en önemli şey tabii ki de e, yeni bir kullanıcı olabilirsiniz. Böyle bilgisayarla aranız iyi olmayabilir, software yazılımlarla iyi olmayabilir ama en azından hani bir laf vardır ya, her şeyin bir şeyini, bir şeyin her şeyini iyi öğren. Şimdi en azından bu F L P üç yüz altmışın bir şeyini iyi öğrenmemiz lazım. Bugün o gün işte. Bugün bir şeyini iyi öğreneceğiz. Şimdi bakın, en önemlisi birinci kişi, ister siz yeni katılmış olun, isterseniz ekibinizden birisi. Öncelikle forever living nokta com adresinden girmeniz gerekiyor. Ee, Google'da arataraktan değil. Adres çubuğuna direkt bunu yazın. Bazen farklı yerlere de gidebiliyorsunuz. Hem hata yapmış oluyorsunuz, hem de yanlış şeyler, yazılımlar, virüsler veya spy'lar, hani yanlış şeyler de yükleyebiliyorsunuz. Bunları yaşadık. O yüzden Google Chrome'u açtığımızda, tarayıcıyı açtığımızda w w w nokta forever living nokta com yazıp Enter'a basacağız veya işte Git'e basacağız. Burayı seçeceğiz. Sonra Login'e basacağız. Tamam. Login'e basınca karşımıza ne çıkacak? Böyle bir ekran çıkacak. Her distribütörün, yeni distribütörün müşteri hizmetlerini arayarak puan şifremi veya forever living nokta com şifremi almak istiyorum demesi lazım. Bu şifre e-shop şifresiyle bir bağlantısı yok. Bu şifre ayrı. forever living nokta com'un herkesten alması gerekiyor. Bunu niye söylüyorum? Hani daha çünkü bilmeyen bir kişi için bunlar anlatılması gereken şeyler. Daha biraz önce bugün ofiste e, telefonla şifreyi almadan e-shop şifresiyle buraya girmeye çalışıyor kişi. E-shop şifresiyle buraya girmeye çalışıyor ve giremediği için hata verdiğini, bende bir problem var, e, kendinde bir problem olduğunu zannediyor. Kendi I D'sinde bir problem. Yani yaşadığı problemi kendisinde yaşıyor zannediyor. Dolayısıyla e-shop şifresi uygulamayla girebilirsiniz. F L P T R nokta com'dan girebilirsiniz. Oranın şifresi bambaşka, I D aynı. Ama şifresi, şifrelerini de bununla onun aynı da yapabilirsiniz. Onda da problem yok. Buranın şifresiyle oranın şifresini eşit de yapabilirsiniz unutmamak için kolaylık. Ama bunun şifresini mutlaka müşteri hizmetlerini arayıp S M S'le almanız gerekiyor. Alır almaz da zaten girdiğinizde hemen bunu güncelliyor. Bildiğiniz bir şifre yapıyoruz. Evet, şimdi burayı anladık. Müşteri hizmetlerini arayıp buranın şifresini alıyoruz ve asistan süpervizör olanlar için tebrikler diyoruz. Çünkü asistan süpervizör olanlar F L P üç yüz altmışa ulaşabiliyor. Eskiden dediğim gibi üç Mayıs'tan önce Ücretliydi veya doksan gün bir kullanım hakkı veriyordu. Şu an ömür boyu ücretsiz asistan süpervizörlere, çok şanslısınız. Nasıl giriliyor? İşte o K P şifresini alıp I D şifreyi girdikten sonra böyle bir ekran açılıyor. Bu ekranda isterseniz soldaki çubukları olan yerde, eğer mobil ekrandan girerseniz reports, bu yazılar yazma, sadece simgeler çıkıyor. Buraya basıyorsunuz ve arkasından bu ekran açılıyor. F L P üç yüz altmışı ziyaret et ya da sağ üst köşede petek işareti çıkıyor şeyde, telefonunuzda, oraya basıyorsunuz. F L P üç yüz altmış çıkıyor bilgisayar ekranında. Basıyorsunuz visit. Yani buradan geçiş yapmanız gerekiyor bir kere e, şeye F L P üç yüz altmışa. Buraya geçtikten sonra artık link adresi değişiyor. forever living nokta com'dan çıkıyor. F L P üç yüz altmış nokta forever living nokta com oluyor artık. Bundan sonra da direkt hani bu K P şifrenizle buraya girdikten sonra sırf bu adresi yazaraktan da girebilirsiniz. F L P üç yüz altmış diye Google'da aratmayın. F L P üç yüz altmış uygulama diye işte Play Store'larda, Application Store'larda aratmayın. Oralardan uygulama indirmeyin. Sadece ve sadece bu linki yazın. Telefonunuzda varsa eski F L P üç yüz altmış uygulaması, onu kaldırın. Veya forever living nokta com uygulaması vardı. Yeni çıkmıştı. forever living nokta com'u da izleyeceğiniz bir, e, kartal şeklinde indiriyordu logo. O uygulamayı da silin. Hepsini silin. Sadece ve sadece forever living nokta com veya F L P üç yüz altmış nokta forever living nokta com, sadece bu olsun. Buraya tıkladığınız anda işte bu geliyor. Bu kadar. O kadar yalın, çok seri çalışıyor, çok hızlı çalışıyor. Muhteşem bir program. Böyle de sadeleştirdiler. Aktifliğinizi görmek saniyelik. Buraya tıkladığınız anda aktif misiniz değilsiniz. Mesela aktifliğinizi yaptıysanız, e, burada evet çıkıyor. E, efendime söyleyeyim, burada da puanınız çıkıyor. Bu yeşilse aktifsinizdir. Kırmızıysa no yazıyorsa burada aktif değilsiniz. İçine basaraktan detayları görebiliyorsunuz. Yine üst müdürler için liderlik kalifikasyonunun durumu. Bir sonraki seviyeye ne kadar müdürünüz kaldı veya ne kadar puanınız kaldı diyelim. Asistan süpervizörünüz süpervizör olmaya on puan yapmaya ne kadar kaldı onu gösteriyor. Ve Global C C için. Ana ekran bu. En çok e, distribütörlerin, F P O'ların en acil lazım olan konular burada, e, ana ekranda çıkıyor. Sonra tıkladınız diyelim, aktifliğindeki durum diyelim no yazıyor sizde. Neden, nerede eksik var, ne yapmam lazım? Tıkladığınızda böyle bir geniş sayfa açıyor. Aktifliğinizi takip edeceğiniz sayfa.
Eskisine benzer. Burada aktifliğin birinci şartı ne? Şirket ilkeleri birinci madde diyor ki kişisel parakendeniz, yani kişisel veya alışverişiniz bir puanı geçecek. Burada birinci satır bir puanı geçmesi lazım. İkinci satır prefer indirimli müşteriler. Onların sayısı sınırsız. Önemli olan üçüncü satır, yani aktif C C kişisel dördü geçmesi lazım. dört ve üzeri. Burası biri geçiyor. Burası da dördü geçti mi aktifliğiniz tamamdır. Yeşil yes yanar. Tamam. Eğer kırmızı yanıyorsa no ise bunları düzeltmek gerekiyor. Bu biri geçecek. Örnek veriyorum. Mesela sizin puanınız dört buçuk olabilir aktifliğiniz. Ama kişiseliniz sıfır nokta sekiz ise yes yazmaz. Aktifliğiniz daha no'dur. Aktifliğiniz olmamıştır. Hayır yazar. O yüzden buradaki sıfır nokta sekiz ise mesela biri tamam sıfır nokta iki puan eksiğiniz var gibi. Bunları sponsorlarınızla da şey yapabilirsiniz, öğrenebilirsiniz. En altta da toplam C C. Şu anda yeni başlayan bir kişi için, müdür, yani daha müdür olmamış bir kişi için en acil bunlar lazım. Toplam C C, grup puanınızı da burada görüyorsunuz. Burada yazan en altta toplam C C. Aralar detaylar. İşte e, non-manager, liderlik bonusu vesaire, onlar detaylar. Tamam, burayı da geçtik. Şimdi gelelim <laughs> yaklaşık üç Mayıs'tan beri en çok sorulan şey. Ben diyor ekibimi çok güzel bir şekilde şeyde görüyordum. <laughs> Eski foreverliving nokta com ekranında son dört ay puanları aşağıya doğru da hepsini görüyordum diyor. Diyor şimdi göremiyorum veya F L P üç yüz altmışta ekibime girip tek tek bakmak gerekiyor başka türlü. Şimdi bununla ilgili biz talebimizi bildirdik. Daha yeni değil, daha, e, daha Paris'ten bile dönmeden kişiler biz bunu bildirdik. Burada bu bunu böyle yapmıyor diye. Bunu da Ömer Bey sağ olsun bildirdi. İnşallah bu yapılıyor. Ee, yani o istediğimiz gibi olacak bir süre sonra nasipse. Ama şu an bizim tespit ettiğimiz size bir kolaylık var. Mobil ekrandayken bu çalışıyor. Şey pardon, mobil ekrandayken çalışmıyor. Ee, masaüstü ekranda çalışıyor. Eğer bilgisayardan bağlandıysanız zaten ekibe tıkladığında bu çalışıyor. Ama mobil ekrandan bağlandıysanız cep telefonundan veya tabletten ekrana sığmadığı için gözükmüyor. Onun da bir kolayını bulduk. Chrome'da açıyorsunuz. Bakın herhangi bir uygulamada değil. Chrome veya böyle bir tarayıcıda. Burada en üstte üç nokta var biliyorsunuz. Değil mi uygulamanın şeyin e, tarayıcının. Oraya bastığınızda en alta masa üstü sitesi iste, masaüstü sitesi yap diye bir yer var. Oraya tıkladığınızda artık sizin ekranınız mobil görüntüye dönüyor. Biraz önceki gibi şöyle olmuyor da Şöyle olmuyor da mobil ekrana dönüyor. Mobil ekrana dön, şey pardon, masaüstü ekrana dönüyor. Masaüstü ekranındayken ekibe bastığınızda işte aha da böyle oluyor. Yani sizin o eski e, forever living nokta com'daki alışkanlığınızdaki gibi isimler alt alta yazıyor. Son dört ayda puan çıkanlar sadece burada. Hatta ondan çok çok daha gelişmiş bu. Herkesin puanları çıkıyor. Aylık aylık. Burada e, keşfet görüntüsü dediğinizde sadece o ay alanları da gösterebiliyor. Çok çok daha işlevsel. Buraya geçiyoruz. Burayı tekrardan anlatalım. Eğer ekibinizin puanlarını mobil ekranda bir kere de göremiyorsanız Chrome'da açıyorsunuz. Uygulamada değil, bakın Chrome'da açıyorsunuz. Chrome'da açtıktan sonra üç noktaya sağ üstten bakıyorsunuz. Aşağı doğru düşüyor menü ve masaüstü sitesi istediğince bu bilgisayar ekranı gibi bir görüntüye dönüyor telefonunuzda veya tabletinizde. Bu göründükten sonra ikinci olarak burada ekibe bastığınızda işte bu sağdaki gibi eski alışkanlığımız, eski e, aradığımız ekranı görüyoruz. Hepsini tek tek görüyoruz. Bu böyle. Tamam. Bir de uygulama olarak indireyim, her seferinde böyle Chrome'dan uğraşmayayım diyorsunuz ya. Onu da hemen buradayken gösterelim. Bakın şurada mouse'la görünüyordur. İndirme tuşu var simgesi. Bu indirme tuşuna bastığınızda aşağıda soruyor. Uygulama olarak mı indirme istersin? Masa üstüne link mi yapayım diyor. İkisini de seçebilirsiniz. İster birini seçin, ister ikisini seçin. İkisi de aynı hızla çalışıyor. Başka yerden indirmiyoruz uygulamayı. Bakın Google Play Store'dan veya Apple Play Store'dan, Apple Store'dan indirmiyoruz. Forever F L P üç yüz altmış nokta foreverliving nokta com'u açıyoruz. Buradan üç noktaya basıyoruz. Nasıl burada masaüstü diyorsak burada da bu indirme simgesi çıkıyor. Buraya basıyoruz. Buraya basınca hem uygulamaya indir çıkıyor bir sonraki menüde, hem de kısa yol oluştur var. Hem kısa yol oluşturun hem uygulamaya indirin. Ondan sonra daha da hızlı kullanacağız. Burası inşallah anlaşılmıştır. Evet, şimdi başarının yüzde doksan beşi başarı için hazırlanmaktır demiş. Şimdi Pro versiyonunda bahsedelim. Ee, Pro versiyonunda ne ücretli ne ücretsiz göreceğiz. Zaten şimdi ücretli kullanıyorsanız her yer açık çıkıyor. Yani bütün menüler çalışıyor. Ücretsiz versiyonda kilit olan yerler var. Asma kilidi gibi böyle kırmızı logolu yerler. Oralar kapalı, oraları göremiyorsunuz. Ve e, Dolayısıyla oraları çalışmıyor. Yani e, ücretsiz olan kısım eski versiyondaki gördüğünüz şeylerden bile daha fazla size bilgi veriyor. Kullandıkça öğreneceğiz. Şimdi burada e, neden ücretli versiyon veya neden işte pro versiyon, ne farkı var? Şimdi biz bir ağ pazarlaması işi yapıyoruz ya, network marketing. Bunun da çeşitleri var biliyorsunuz. Tek seviyeliler var, ikili var. İkili sistemler yasak zaten. Kanunen bütün dünyada yasak. Türkiye'de de altı bin beş yüz iki sayılı kanunla yasak ikili sistemler. Titan adıyla biliniyor, saadet zinciri adıyla biliniyor. İşte bu bant işi, etiket işi falan filan, cezve, tencere, tava, işte ne bileyim altındır, yakuttur, bilmem ne satıyorlar ya böyle ıvır zıvır. Bunlar ikili sistemlerin hepsi aynı. Fark etmiyor ne sattı. İkili sistem kanunen yasak. Bir de matrix sistemler var. O da kişilerin getirebileceği yatayda ve dikeyde getireceği sayılar sınırlı. Bu çok fazla uygulanmıyor ama bu da hakkaniyetli değil o kadar. Esas en önemlisi, yani sizi aynı bir yaptığınızın de, bütün işlerin, yani yap, yap, çabalarınızın hepsini alabileceğiniz yöntem multilevel marketing. İşte Forever Living de bu yöntemle çalışıyor. Çok katlı pazarlama. Yani no limits. Yatayda ve dikeyde sınırsız kişiden ekip oluşturabiliyorsunuz. Yapılanma, pazarlama ağı kurabiliyorsunuz. İşte Forever Living multilevel çok katlı bir pazarlama sistemine sahip olduğu için bu anlamda pro versiyonu tabii ki de şu an giriş seviyesinde bir asistan süpervizör, bir süpervizörün belki pro'ya şu an çok ihtiyacı yok. Ama ilerleyen aşamada özellikle müdür ve üst müdürlükte pro versiyonu sizin çok işine yarayacağınızı anlatmaya çalışıyoruz burada. Ne demek istediğimi anlatabilirsek. Çünkü eğer siz normal versiyonu kullanıyorsanız, ücretsiz versiyonu, siz maviyseniz sadece kırmızı dediğimiz yani A, B, C gibi ilk kat first line'larınızdakileri görebiliyorsunuz puanlarını. Onun derinliğinden de geliyor olabilir o puan. Nereden geldiğini bilemiyorsunuz. Yeşilleri göremiyorsunuz hiçbir zaman ücretsiz versiyonda. Yeşiller kimdir? Yeşillerin altında kimler vardır? Daha altta bakın yeşilden sonra ikinci sıra oluyor. Yeşilin altında da var. Onları da görebilmek için ne yapmamız gerekiyor? Pro versiyon. Şimdi bunu daha iyi anlamak için yeni başlayanlar için minik böyle bir hatırlatmamız var. Aynı çok katlı otopark mesela örneğini verebiliriz. Şimdi siz en üst kattan bakıp en dibi göremiyorsunuz. Doğru mu? Veya birinci kattan zemin üst katları göremiyorsunuz. İşte F L P üç yüz altmış bütün katları gösterdiği gibi birden fazla da otoparkta olsanız siz hangi otoparkta olursanız olun, örnek şehrin her yerindeki otoparkları görebiliyorsunuz gibi F L P üç yüz altmış ile oturduğunuz yerden dünyanın her yerinde ekibiniz varsa dünyanın bütün ekip yerindeki ekiplerinizin ve derinliklerini göremeyeceğiniz sınır yok. Şey yok.
Bunu kısaca bir cümleyle daha özetleyelim. Aynı nasıl önümüzdeki haftanın üç günlük, beş günlük, on günlük hava durumu raporlarına bakabiliyorsak bu uygulamayla dokunup, değil mi? Şimdi eskiden böyle bir uygulama mı vardı? Ya hava durumunu açıyorduk televizyonda, o dakikada hava durumu denk gelirse öğreniyorduk. Ya da çıkacağımız zaman buradan havaya bakıyorduk. Yağmur var mı yok mu, hava nasıl diye bakıyorduk. Şimdi herkes uygulamaya bakıyor. Veya eskiden trafikte nereye nereden gidilir öğreniyorduk, gidiyorduk uygulama yokken navigasyon. Şimdi bildiğimiz bir yol bile olsa trafikte kaza var mı, yol sıkışık mı, neresi açık, nereden kaçabiliriz? Uygulamaya bakıyoruz. Doğru mu? Aynı onun gibi biz Forever işini istediğiniz kadar iyi bilelim. Ürünleri istediği kadar iyi bilelim. Network'ü iyi istediğimiz kadar iyi bilelim. Bir hatta derinlikte nerede ne oluyor tahmin ederek bilemeyiz. Ne ne olduğunu ancak bu uygulamadan görebiliyoruz. İşte o nedenle F L P üç yüz altmış Pro ilerleyen aşamalarda bizlere mutlaka lazım oluyor. Evet, her şeyin bir şeyini öğren demiştik ya. İşte şimdi F L P üç yüz altmış Pro'yu nasıl geçeceğiz? Bakın, ister mobil ekranda ister bilgisayar ekranında ayarlar var. Mobil ekranda bu ayarlar, dişliler en altta biliyorsunuz. Sağ en altta. Oraya tıkladığımızda Billing sistemi var. Billing. Billing sistemine girdiğimizde ödemeler hemen çıkıyor. Aylık faturalandırma bu arada. Aylık üç yüz seksen lira F L P üç yüz altmış Pro'nun değeri var. Ödeme yöntemlerine tıkladığınızda sizden bir kart istiyor. Tabii burada e, Mastercard veya işte Visa kart tarzı bir şey girmeye dikkat edin. Çünkü ödeme e, Arizona'dan, e, yurt dışından sistemlerden çekildiği için e, ona geçerli olacak. İşte ne bileyim internete açık olsun. Ne bileyim işte o öde, e, oraya girdiğiniz kart e, en azından yurt dışına açık olsun. Yani bunlar önemli. Şimdi bazen bu tür şeyler de yaşıyoruz. İşte ödemedi, almadı, yapamadım, niye yapamadım? Bir kartınız yurt dışına açık olacak. İki, internete açık olacak. Ha, bizim size tercihimiz ne? Size ter, e, tavsiyemiz normal kart numaralarınızı da buraya girmeyin. Bir tane sanal kart oluşturun. Sanal kart zaten otomatikman internete açık. O sanal kartı da yurt dışına açarsanız bir de limit de tanımlayabiliyorsunuz sanal kartınıza. Sanal kartınıza da atıyorum dört yüz lira limit tanımlayın. Ne olur? Her ay buradan bunu üç yüz seksen üç yüz seksen otomatik çeker gibi geçer gider. Ha, beğenmedin, iptal mi etmek istiyorsun? Gene aynı şekilde efendime söyleyeyim bu ödeme yöntemlerinden oraya girip aboneliği iptal et diye karşına çıkıyor. Ben kullanmak istemiyorum ücretli diyorsan, mesela şu an önceden doksan gün ücretsiz vardı. Senin ücretsizin vardı veya ne bileyim kırk beş lira vesaireydi, az çekiyordu. Şimdi çok mu geldi bu sana? Aynı yerden girip aboneliğimi iptal et diyebilirsin. Yani bunda sıkıntı yok. Tamam.
Evet, şimdi F L P üç yüz altmış Pro'ya e, abone olduk. Yani kayıt olduk ve anında saniyesinde açılıyor. İşte bu şekilde bütün derinlikleri görebiliyorsunuz. Buradan e, kim işte müdürlüğe koşuyor, kim Eagle müdürlüğe koşuyor, kim müdür yardımcılığına koşuyor, kim süpervizör olacak, kaç puanı kalmış. Mesela şu anda e, altın saatler, şu anda yılın şeyin ayın kapanmasına bir saat var. Mesela bir tane ekibinizin biraz önce de güncellemede yaptılar sistemde. Şu anda ben ne yaptım? Biraz önce eğitimde bile arada Doktor Bey bu arada çok güzel bilgiler verdi. Onları dinlerken arada ekipleri de kontrol ettim. Kimin kaç puanı kalmış, kimin neye eksik kalmış. Gördük, sağ olsunlar güncellemeyi de yapmışlar. Pazar olmasına rağmen, cumartesi olmasına rağmen. Gördüm. Ee, mesela birisinin az bir puanı eksikti. sıfır altı puanı geçmiş. sıfır iki bile geçmiş. Hemen dedim tebrikler, bitirmişsin, sıkıntı yok. Ee, ama bu öyle bir şey olmasaydı elimde F L P üç yüz altmış gibi bir şey sıfır altı puan eksiği olduğunu zaten ben bilemezdim dün. Ve o kişi belki de şu an sıfır altı puanla eksikliği kaybedecekti. Ee, Haziran'da baştan başlayacaktı veya eksiği kalacaktı, tamamlayamayacaktı kariyerini veya kalifikasyonunu. Ne demek istediğimi anlatabildim mi? O yüzden bu çok çok önemli. Tabii bir kişi değil, yüzlerce kişiyi buradan takip edebiliyorsunuz. Evet, yine dedim ya F L P üç yüz altmış Pro derya gibi anlat anlat bitmez. C C Summary dediğimiz C C, kendi C C özetlerinizi göreceğiniz ekranlar. Bunları da yavaş yavaş oluşturuyoruz. Ben de e, bu e, yazılımdan aldığım bilgileri buraya aktarıyorum ve sizlere böyle PowerPoint'e sunum yapıyorum. Yetişemiyorum. O kadar çok fazla menüsü var ki anlat anlat bitmez. Şu anda buralara kadar geldik. Burada da mesela fokus gruba tıkladığınızda e, fokus grubunuzu direkt gösteriyor. Son dört ayda alışveriş yapanların hepsini gösteriyor fokus grupta. Hatta nereden nereye ne kadar kalmış, e, kariyerine ne kadar kalmış onları da burada bir kere de görebiliyorsunuz. Downline dediğinizde burada görebiliyorsunuz hepsini. İşte bakın temin gösterdiğim ekibin açığını görebiliyorsunuz. Fokus gruba tıklıyorsunuz buradan. Bak buraları yapmışım. Şimdi yeni hatırladım. Fırsat buldukça ekran görüntülerini alıp açıyorum. Fokus grup dediğinizde bakın böyle hepsini gösteriyor. Alışveriş yapanlar kim, hangi kariyerde, İşte giriş tarihi, son alışveriş tarihi. Son alışveriş tarihi de artık biliyorsunuz çok inanılmaz önemli oldu. üç yıl alışveriş yapmazsa bir kişi otuz altı ay biliyorsunuz ekibini kaybediyor. yedi yıl alışveriş yapmazsa komple sistemden siliniyor. Dolayısıyla bunları nereden takip edebiliriz? Tabii ki de buradan son alım tarihi. Yani ekibinizde binlerce kişi olsun. Geçen ayda oldu biliyorsunuz, ayın on dokuzunda sondu o yedi yıllık takipler. Şu son satın alma tarihine bir tıkladım.
Hemen kritik olanları saniyesinde buldum. Yoksa ben bu kadar binlerce kişi arasında kimin e, yedi yılı doldu dolmak üzere bulabilirsin? Bulamazsın. Hatırlattık. İşte bak mesela onlardan bir tane kurtulanlardan birisi burada Emin Saygın. Benim <laughs> yıllardır bilgisayar sektöründen arkadaşım. E, unutmuş, almamış. Abi dedi iyi de iyi de oldu dedi aradığın kilo da almıştım biraz dedi. Nazar değmesin dedi, bir arada da bir şeyler alayım biraz kilo vereyim dedi. Bir telefonla hem şeyini kurtardı, kariyerini kurtardı hem de e, seviyesini kurtardı hem de alışveriş yapmış oldu. Ne oldu? Yakaladık. Yoksa o kadar kişi arasında bizim onu görmemiz mümkün değil yani. Diğer taraftan gene burada ekrana sığmadığı için şuralarda ben size şöyle büyüttüm o ekranı. Burada e, Fokus ekranda bakın kaç onlarca size kriter var aktiflikten sonra. Burası sığmamıştı. Önceki ay aktif mi değil mi? İki aylık toplamı, bir sonraki seviye için ne kadar lazım? Bunlar kolonların kriterleri. S Q L tabanlı ya program. Buradan otomatikman size raporluyor. Kişisel C C'lere sırala yapabiliyorsunuz. Yeni kayıt C C'si ne kadar? Sponsoruna göre sıralama, sponsor ismine göre, I D'ye göre hepsini sıralama yapabiliyorsunuz. Tabii bunların hepsini anlatmaya zaten otuz dakika yetmez. Ee, biz size sadece hani bizim Kadir Hoca'nın dediği gibi tay tay ayakta duracak şekilde buralar böyle, buralar böyle, buralar böyle bu işe yarıyor diye söyleyip geçiyoruz. Buraları tek tek inceleyeceğiniz tek tek sizler de. Bizler de burada her hafta e, bir bölümünü anlata anlata devam edeceğiz. Şirket ilgisi güncellemesi oldu biliyorsunuz. Süpervizör olanlar on C C, müdür yardımcıları altmış C C, hatta bu ay Nisan bile kullanılıyor şu anda, Nisan Mayıs toplamında. İşte bunların hepsini buradan görebiliyorsunuz. Yine burada e, büyük e, menülerdeki yerde kazançlarınızla ilgili tablolar. Bu hani Forever'a başladığınızdan bugüne kadarki bütün kazançlarınızın e, hangi ay ne kadar, nereden gelmiş bu puan, kim nereden hepsini gösterebiliyor. Yine e, Focus Group ekranı, ekibiniz detaylı burada gösteriyor. Evet, bize ayrılan süreyi geçtik biraz. Dört temel ilkeye değinelim. Bahar'a bir de bilgi vermiş oğlum. Sadece software değil de bir bilgi de verelim. Şimdi arkadaşlar dört temel ilke var Forever'ın. Bu işi hani strateji, büyüme dedik ya. E, strateji ve büyümede en önemlisi dört temel ilke. Bu bir eğitim. Bu eğitimi şirket F L P üç yüz altmış içine gömmüş oldu. Neymiş birinci madde dört temel ilke? Üye kaydetme, devamlılık, performans, gelişme. Şimdi bunu bir böyle eğitimde mesela o eğitim buraya özellikle koydum. Bu eğitimi böyle dinlemek var. İşte üye kaydetmek, işte ay içinde siparişle birlikte üye kaydetme, işte devamlı yapın, kayıt yapın, aktif olun, performans yapın. Bakın bu bir eğitim. Bunu böyle anlatmak var saatlerce. Bir de F L P üç yüz altmışın içinde Ben bu dört temel ilkede ne durumdayımı gösteriyor sana. Yani üye kaydetmede ne durumdasın? Hangi ay ne durumdasın? İşte performansa ne durumdasın? Al işte bak böyle bir rapor. Hem de geçen yılla kıyaslamalı yapıyor. Geçen yıl iki bin, bu bir önceki menüden ama şey şu anki de aynı bunun gibi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört. Tabii şimdi bunlar artık iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş olacak. Veya sen istersen oradan hangi yıl olduğunu da seçebiliyorsun. İşte taralılar var, tarasızlar, taramayanlar var. Taralı olanlar kayıt olduğu ay alanlar. Yani kayıt olduğu ay alanlar yüzde kaç? Kayıt olmadan e, daha sonraki ay alanlar kaç? Birinci hatta kaç kişi kaydolmuş? İkinci derinlik, üçüncü derinlik. Bakın üçüncü derinlikte griler daha fazla görüyorsunuz gibi. E, geçen yılla bu yıl işinizi kıyaslama veya aynı aylar arasında kıyaslama gibi bu dört temel ilkeyi gösteriyor. İşte üretkenlikte ne durumdasınız? İşte kazanç eğiliminde ne durumdasınız gibi hepsini gösteriyor. Gelişmiş raporlar da var. Burası boş. Buraları yetiştiremedik. Çünkü o kadar çok dediğim gibi ekran var ki onları da yazacağız. Yavaş yavaş göstereceğiz hepsini. Evet. Yavaş yavaş bitiriyoruz. Neyi neden yaptığını unutma. Sonuçta F L P üç yüz altmış Pro'ya da geçsen neden geçtiğini unutma. Çünkü önümüzdeki yıl Dubai'ye gidiyoruz inşallah hep birlikte. F L P üç yüz altmış Pro ile kalifikasyonları daha anlık takip edin. Sizin ve ekibinizin. Evet. iki bin on yedide Dubai'deydik. iki bin altı, iki bin yirmi altı, dokuz yıl sonra, dokuz yıl sonra yeniden inşallah Dubai promosyonu var. İnşallah hep birlikte Dubai'de görüşmek üzere diyoruz. Kendinize iyi bakın. Dünyanın neresindeysiniz? Sevgiler, saygılar. F L P üç yüz altmışı da öğren, öğret. Öğretmeyi öğret diyoruz. Forever'la gelişelim inşallah. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.